Herkese merhaba. Sibel Tahtakıran ile Astroloji ve Pozitif Yaşam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler ile 23 Ocak'ta olan Kova yeni ayından ve tüm burçlara etkilerinden bahsediyor olacağım. Şimdi Bodrum'a göre çıkartmış olduğum haritada 21 Ocak 2023 tarihinde 1 derece Terazi burcunun yükseldiği saat 22.53'te Kova burcunda Plütonik bir yeni ay yaşayacağız arkadaşlar. Aslında Plüton daha hala Oğlak'ta 28 derecede ama Kova burcundaki bu yeni ayın 1 derecede olması Plüton'un bu yeni ayda bir hayli sözünün geçeceğine benziyor. Şimdi ilk evvela şunu söylemek istiyorum. Çok güçlü bir yeni aydan bahsediyorum. Çünkü işin içinde hem Mars hem de Plüto var. Yani bunun meali şu oluyor: hayatımızda işlemeyen, eskimiş, işe yaramayan, tükenmiş, bitmiş ne varsa bunları dönüştürmenin zamanının geldiğini belirten bir yeni ay aslında. Yeni ay ama işin içinde Plüton ve Mars olunca yıkıp yıkmadan konuyu kapatmayan iki gezegen bu yeni ay bana göre dolunay enerjisine çalışarak yıktığı konuyu kapattığı, dönüştürdüğü yerde yeniyi başlatacak. Zaten her son yeni bir başlangıçtır aslında. Çünkü artık kendimize daha güvenilir sistemler kurmak isteyeceğiz. İşe yaramayan ne varsa istesek de istemesek de sistem çökecek ve Plüton dokunduğu her yerde her zaman büyük izler bırakır ve yeni ayın dönüştürücü etkisinin çok yüksek olduğunu söylememiz gerekiyor. Bitirilmesi gereken konular bir daha hiç açılmamak üzere kapanacak. Burada özellikle derecelerden söz ediyorum. Yani bu kova yeni ayı herkesin hayatının dönüm noktası olmayacak tabii ki veya Plüto herkesin aynı etkiyi vermeyecek. Plüto yani dolunay derecesi kapsamında önemli gezegen yerleşimleriniz varsa bunu zaten çok fazlasıyla hissedeceksiniz. Genel etkiler, gezegen yerleşimleri ve dereceleri bu bağlamda gerçekten çok önemli. Bunu belirtmek isterim. Ama gerçekten ailemiz, vatanımız bizi güvende olduğumuzu hissettiren alanlarda, evimizle ilgili alanlarda zorluklar yaşayabiliriz. Satürn-Uranüs karesinin hala etkileri, Venüs-Uranüs karesinin etkileri de devam ediyor. Bu noktada özellikle evliliklerle alakalı ani kopuşlar, bir takım sonlanmalar vurgulandığı görünümde var. Ama her ne olursa olsun köklü bir başlangıç enerjisi de mevcut. Kadersel dönüşümlerle beraber bununla birlikte ruh eşlerinin de tanışabileceği, ilişki kurabileceği görünümler de var. Burada biraz Merkür'ün sert açıları var. Arkadaşlar yeni ayda biraz daha böyle sözlerimizin kırıcı olabileceği, fazla duygusuz ve katı olma ihtimalimizin de olma durumu var ve her ne olursa olsun mutlaka olayları yönetebilmeyi burada bilmemiz gerekli. Aksi halde duygularımızla hareket edersek yoldan şaşıp çıkabiliriz. Şimdi Merkür'ün yine ay düğümleriyle güzel kontakları var. Kadersel tanışmalar, görüşmeler bu yeni ayın etkisi içinde Mars da bu yeni ayın üçgen yapıyor. Plüton-Mars etkileşimine baktığım zaman bu yeni adımlarda, yeni kararlara biraz hevesli bir şekilde adım atacağız. Ama bazen bu melefik gezegenlerin birbirine yapmış oldukları rahat açı çok da olumlu işlemeyebilir. Yani miras alacak, verecek konularda çabuk sonuçlar alınabilir arkadaşlar. Plütonik bir yeni ay ama yeni ayın Cygnus diğer adıyla Kuğu Gagası ile tam partil ve Altair sabit yıldızıyla da iki orb değerinde bir kavuşumu var. Her iki sabit yıldız da büyük şanslar vaat eden yıldızlar. Yani burada yeniye doğru evrilmenin olumlu vaadini bizlere gösteriyor. Ve yine biliyorsunuz Sabian sembollerini o derecedeki enerjinin yorumlanması da benim için çok önemli. Ve bu derecede beklenmeyen bir fırtına diyor. Yani bir yer yerinden oynayacak arkadaşlar. Ama sonuç ne olursa olsun sabit yıldızlar da vaadini yerine getirecektir tabii ki burada. Zaten Kova'dan hava elementinde olması dolayısıyla yeni ayın beklenmeyen, aniden gelişen doğal afetler olabileceğini, Kova burcu enerjisi, hava durumu değişikliği gibi, fırtınalar gibi ilgili bu gibi buralarda çalışacaktır diye görüyorum. Yani burada yine şaşırtıcı, şok etkisi yaratacak etkiler mevcut. Tabii ki aslında etkiler sarsıcı da olsa aslında büyük bir özgürlüğün ve aynı zamanda rahatlamanın da peşinden geleceği bir sürecin ilk adımı olacaktır bu yeni ay enerjisi. Şimdi burçlara ve etkilerine bir bakalım isterseniz hep beraber. Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Evet, Kova burcunda meydana gelecek olan yeni ay haritanızın tam 11. evinizde etkili olacak. Bu alan bizim dileklerimizin, duaların, kariyer alanından gelecek. Aynı zamanda parayı, grupları, dernekleri, arkadaş gruplarında gösterir. Şimdi burada olacak yeni ay da belki bazı arkadaşlıkların sonlanacağını ama aynı zamanda yeni sağlam ve köklü dostluklar kurabileceğinizi de işaret etmekte. Yeni hayaller, yeni hedefler peşinden gitme noktasında sizlere bununla beraber kariyer gelirlerinizde de ciddi bir artış verebilir bu yeni ay. Çünkü biliyorsunuz yeni ayın genel etkilerinde anlattığım gibi bu sizlere çok büyük şans ve fırsat kapılarını açacak iki önemli sabit yıldızla, bununla beraber şu anda İkizler Burcu'ndaki Mars ile de çok güzel bir kontağı olacak ve bu oluşacak etkiye burada Mars'ın hız etkisi buraya aktarılacaktır. Yani her şey aniden hızlı bir şekilde oluşacak ama tabii ki bahsettiğim derecelerde Eğer gezegenleriniz varsa bu etkiyi çok daha fazla alacaksınız demektir. Şimdi yeni aydan bir an evvel yol almanız gerçekten çok önemli olacak. Ayağınıza gelen, kısmetlerin ayağınıza geldiğini hissedeceksiniz sevgili koç burçları. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını diliyorum. Merhaba sevgili boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın tam tepe noktasında kariyer alanınızda olacak ve bu ev gerçekten çok önemlidir. Çünkü iş, kariyer, medeni durumunuz, toplum önünüzdeki duruşunuzu gösterir aynı zamanda. Şimdi bu derecelerdeki gezegenler ile mutlaka burası varsa tetiklenir. Yani kariyerinizle alakalı, insanların sizin tanımış olduğu duruşunuz, evliliğinizle alakalı köklü, sağlam dönüşümler içerisinde olacağınız bir yeni ay. Şimdi İkizler Burcu'ndaki Mars'ın da size çok güzel bir desteği olacak. Cesaretle, özgüvenle hızlı bir şekilde adım attıracak buraya. Buradaki genel etkilerden zaten bahsetmiş olduğum destekleyici etkilerin sizi çok olumlu şekilde değiştireceğini düşünüyorum. Biraz böyle nasıl olur dediğiniz yerde Mars olayı hızlandırarak adım atmanızı sağlayacaktır sevgili boğa burçları. Umarım gezegen etkilerini sizlerin de kullanabileceği bir yeni ay olmasını diliyorum. Merhaba sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın sizin 9. evinizde etkili olacak. Şimdi 9. evde meydana gelen plütonik bir yeni ay hayata dair inançlarınızı sorgulayacağınız ve bu anlamda gerçekten bakış açınızı da değiştirecek kuvvetli bir yeni ay geliyor sevgili ikizler. Hayatı sorgulamaya başlıyorsunuz tabii ki. İnsanlar hayatı maalesef sorgulamaya başladığımız zaman aslında çok da sıkıştığımız zamanlardır. Bu anlamda yeni bir ay ve cesur olana daha da kapılarını açabilecek, belki yurt dışı bağlantılı bir kişi veya bir eğitimle hayatınızın içine alacağınız bu etkilerle beraber bazı korkularınızla da yüzleşeceksiniz. Ama bu yüzleşme biraz sert olacak sevgili ikizler. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını temenni ediyorum. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın 8. evinde etkili olacak. Şimdi burası melefik bir ev olarak bilinmesi sebebiyle biraz daha sert yüzleşmelerle beraber uzun gerçek manada dönüşüm sağladığınız bir yeni ay süreci olacaktır sizler için sevgili yengeçler.
Artık korkularınızla yüzleşerek belki de çok derin içinizde yatan hareket enerjisini artık aktive etme zamanı ve bunu aktive edecek ruhsal gelişim adına bayağı bir yol kat ederek belki de şimdiye kadar baş edemediğiniz korkularınızla ilgili çok büyük dönüşüm yaşayarak hayatınızda daha keyifli bir hal almasına sebep olacaksınız sevgili yengeçler. Süreç her ne kadar zor olsa da burada bize artık hizmet etmeyen her şeyi bıraktıracaktır bu yeni ay ve umarım gezegen etkilerini sizlerin de kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını temenni ediyorum sevgili yengeçler. Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Evet, 6. ev aslında bizim günlük rutinlerimizi, hizmet aldığımız ve hizmet verdiğimiz, aynı zamanda sağlığımız ve evcil hayvanlarımızı gösteren ev alanında bir yeni ay yaşayacaksınız. Şimdi burada olacak yeni ay dolayısıyla burada da bir düzen değişikliğine gidecek demektir. Şimdi iş değiştirebileceğiniz gibi hayatınızın bu alanında belki de daha sağlıklı olma adına rutinler ekleyebileceğiniz veya aynı zamanda ekip arkadaşlarımızla alakalı değişimler ve dönüşümler yaşayabileceğimiz çok da olası olduğunu söylememin zaten yanlış olmayacağını da düşünüyorum. Çünkü Mars'ın desteğiyle ve sabit yıldızların da desteğiyle unutmamak gerekli ki burada iş hayatında yenilik için adım atmak gerçekten size iyi gelecektir ve bu atabileceğiniz bu gökyüzü kombinasyonları da zaten mevcut sevgili Başaklar. Umarım sizler de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz, sizlere de bir yeni ay olmasını diliyorum. Merhaba sevgili terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar, Kova burcunda meydana gelen bu yeni ay haritanızın 5. evinde etkili olacak. Size şimdi bambaşka imkanların kapılarını aralayacak birçok terazi burcu için muhteşem aşklar kapıda diyebilirim. Veya evlilikler veya bebek haberleriyle heyecan verici gelişmeler hayatınızın içine girecek gibi. Şimdi 5. ev keyif aldıklarımız, hobilerimiz, aşklarımız, çocuklarımızı gösteren ev alanıdır. Şimdi buradaki yeni ay ile beraber gerçekten parlak fikirler bu süreçte aklınıza gelebildiği gibi sizi heyecanlandıracak yeni insanlarla da karşılaşabilmeniz ya da aşk ilişkilerinizde güzel heyecanlar sizi beklemekte diyebilirim sevgili teraziler. Tabii bu bağlamda gerçekten herhangi bir hobinizi sosyal medya veya internet üzerinden satışla ilgili olabilecek girişimlerde de bulunmanız çok mümkün. Yine Mars'ın 9. ev yurt dışı bağlantılı birisiyle tanışma ve bir ilişkiyi harekete geçirdiğiniz gibi az evvel bahsettiğim projeyle ilgili yurt dışı bağlantılı pazarlama stratejisi de oluşturmak için çok rahatlıkla adım atabilirsiniz. Ama ay düğümlerinden sert bir etki var. Burada geçmişte yaşadığınız tecrübelerin korku olarak karşınıza çıkmasına lütfen izin vermeyin sevgili terazi burçları. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını temenni ediyorum. Merhaba sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın 4. evinde etkili olacak. Şimdi bu yeni ay sizin oldukça etkili bir yeni ay diyebilirim. Çünkü 4. ev konuları bizim ailemiz, köklerimiz, yani aslında bizim güvenli alanımızdır. Şimdi burada olacak bir yeni ay ve bu yeni ay derecesi ya da yakınlarındaki derecelerde eğer bir gezegeniniz varsa daha fazla etki alabileceğinizi söyleyebilirim. Belki aniden bir olay olacak ve aile büyüklerinizle alakalı bazı temalar gündeme gelebilecek. Mars'ın bu alanda İkizler Burcu'nda çok güzel bir desteğini alacaksınız aslında. Şimdi bununla ilgili alakalı belki bir ev almak, arsa almak gibi temalar da veya medeni durumunuzla ilgili temalar da meydana gelebilir sevgili akrep burçları. Sizin de umarım gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını dilerim. Merhaba sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın 3. evinde etkili olacak. Özellikle yakın çevrenizde kardeşlerinizle ilgili önemli gündemlerle karşılaşabileceğiniz bir yeni aydan bahsediyorum. Aslında aklınıza gelen fikirler de karşımıza çıkan cümleler çok daha etkin olacak ve bu bağlamda olacak şeyler sizi destekleyerek belki kısa bir seyahat yaparak aklınıza gelen bu projeyi hayata vermek isteyerek gerçekten güzel bir adım atacaksınız. Ve bu adımlarınızı atarken hız sizin için çok önemli olacak. Yani büyük bir farkındalıkla kendinizi gözlemeniz gerekiyor. Evlenme teklifi de alabileceğiniz ve aynı zamanda yapabileceğiniz bir süreçtesiniz sevgili yaylar. Zaten bu yeni ay dönüştürme temalı plütonik bir yeni ay olduğunu daha evvel söylemiştim. Artık bu bağlamda da sizi etkileyen, işinize yaramayan ve zaman zaman size belki panik atak enerjisiyle çalıştıran bazı atıl düşünceleri artık dönüşüm zamanının geldiğini söylemek istiyorum sevgili yay burçları. Umarım sizler de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay geçirmenizi temenni ediyorum.
Merhaba sevgili Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Kova burcunda meydana gelen yeni ay sizin ikinci evinizde etkin olacak. Şimdi ikinci ev bizim maddi değerler, kendi paramızla ilgili olduğu gibi bizim kendimize verdiğimiz değer, yani öz değer duygumuzu, yeteneklerimizi ve bedenimizi de aynı zamanda ifade eden ev alanıdır. Dolayısıyla güzel paralar kazanmak, büyük fırsatların ayağınıza gelmesi, bu bağlamda yine çok büyük bir paranın girişi gibi temalar gündeme gelebileceği gibi aynı zamanda kendi öz değerinizi fark edeceğiniz ve bununla ilgili çok büyük farkındalık yaşayacağınız bir yeni aydan bahsediyorum. Ve burası da böyle çalışacaktır zaten. Şimdi burada 6. evden, İkizler Burcu'ndan, Mars'tan da çok güzel bir destek var. Yani özellikle iş değişikliği veya mevcut işinizde daha iyi bir konuma gelmek gibi çok şanslı olacaksınız sevgili Oğlak burçları. Umarım sizler de bu yeni ayın etkilerini ve gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını sizler için temenni ediyorum. Merhaba sevgili Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, burcunuzda bir yeni ay meydana geliyor. Şimdi kendinizle ilgili çok ciddi kararlar alacağınız ve vereceğiniz bir zaman ve şimdiye kadar ne istediğinizi bilmediyseniz bunları bir bir farkına varacaksınız ve ciddi anlamda cesur olacağınız bir yeni ay enerjisiyle karşılaşacaksınız. Bu bağlamda da imajınız ve görünüşünüzle alakalı da aynı zamanda çok büyük değişimler meydana gelebilir fiziksel görüntünüzde. Bununla beraber Mars'ın yeni aya çok güzel bir desteği var ve bu destek özellikle size kendinizi daha iyi hissettirecek ve şimdiye kadar yapamadığınız bir şeyde kendinize daha böyle ön planda olmayı isteyerek meydana çıkacaksınız. Ama aile içi sorunlarınızdaki burada bozukluklar biraz sizin motivasyonunuzu bozmaya çalışsa da cesaret enerjisiyle kendinizi değiştirecek olmanız gereken doğru yol adı alacağınız bir sürecin başlangıcında olduğunuzda aynı zamanda belirtmek istiyorum sevgili kovalar. Umarım gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını sizler için de temenni ediyorum. Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Kova burcunda meydana gelen yeni ay haritanızın 12. evinde etkin olacak. Şimdi burası bizim çok da aslında çok müdahale edebildiğimiz bir ev alanı değildir. Plütonik etkileri olan bu yeni ay size içsel anlamda çok büyük farkındalıklar yaşatacaktır. Şimdiki buradaki dönüşüm gerçekten her şeyle sizi yenileyecek ve artık her şeye farklı bir pencereden ve daha olumlu şekilde önünüzdeki süreçleri geçirmenizi sağlayacaktır. Çünkü buradaki dönüşüm sizin içsel motivasyonunuzu olumlu anlamda değiştirecektir sevgili balıklar. Umarım sizlerin de gezegen etkilerini kullanabileceğiniz bir yeni ay olmasını diliyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Bu yeni ayda tüm zamanlarda her şey gönlünüzce olsun.